Evet arkadaşlar. Selamlar, sevgiler. Saat şu anda on bir buçuk on ikiye geliyor. Ben yürüyüş yapacağım. Biraz dikiş, biraz çamaşırları düzelttim. Eşimin dolabını. Dikiş yaptım. Şimdi şöyle birazcık hareketlenmek için yürüyüş yapacağım şeye, metabolizmayı çalıştırmak için. Sahile gideceğim. Aynen böyle. Sadece kendimi çekeceğim. Başka bir şeye çekemeyeceğim yürüyüş yaparken. Oh. Arkadaşlar. Böyle yavaş yavaş çıktım yavaştan. Biraz kendimi zorladım. Kaldırdım kendimi zorla. Şu an kendimi zorla yürütüyorum. Ee, gelirken marketten soğan alacağım. Ispanak yapacağım. Bir tane taze ekmek. Sonra alırız onu. İşte böyle. Şıkır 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 fıkır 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 fıkır. Anahtar sallanıyor şıkır şıkır şıkır. Biraz rüzgar var. Sahile kadar gidip biraz dinlenirim orada, otururum, çay içerim bir yerde. Sonra gelirim. Gelince biraz spor yapayım arkadaşlar. Ben böyle kaç dakika işte. Ee, iki yüz kalori falan yakacağım işte arkadaşlar. yirmi, yarım saat, yirmi dakika değil de kırk dakika falan yürürüm. Video çekmez. Hiç yatmadım öyle. Dolabı düzelttim, kahve içtim, çay içtim. Arkasından dikiş diktim. Ah, bu kadar. Şu an yürüyüş odaklandım gerçekten. Ah. Hadi bakalım. Biraz kapatayım, biraz açayım sonra. Ay bir şey kaldı, köpek kaldı. İşte böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yürüyüş devam ediyor. on dakika olmuştur kesin. Biraz yavaş yürüyorum. Aa, engelleri aştım, geldim. Arkadaşlar karşıdan karşıya geçtim. Ondan sonra her yeri kazmışlar. Çöpler var derken geçtim geçtim. Arkada.
Bugün de kargo gelecek. Ne gelecek bilmiyorum arkadaşlar. Bugün kargo gelecek. İade, değişim, eşimin pantolonu değişim de idi. O gelecek galiba. Başka da bir şey yok çünkü. Sadece o pantolon kaldı. Öyle işte. on dakika oldu herhalde. Hızlı yürürken ben şimdi yavaş yürüdüm birazcık. Bir, birazcık arkadaşlar. İşte böyle. Hadi bakalım. Ben devam ediyorum. Arkadaşlar e, duraklatıyorum. Tekrar açıyorum şimdi. Telefon kapanıveriyor. Kapanıyor hemen duraklattığım zaman. Şöyle biraz ileriden <laughs> gidelim oraya kadar. Biraz da ben size deniz çekeyim. Şu an yine on on iki dakika falan olmuştur. Sahil yolundan aşağı taraftan okul ve petrol var ileride. Bu yol üstünde sağ tarafta. Bu yoldan gidiyorum arkadaşlar. Sabah erkenden böyle yok yürüyüş yapacağım, yok spor yapacağım, bunu yapacağım, bunu yapacağım derken sonradan sonraya aa, yürüyüşe gideceğim demeye başladım. İşte böyle. Hemen kendimi dışarıya attım. Birazcık toparlanmam lazım. Hareketlenmem lazım. Çok hareketsiz kaldım gibi. Şişmanladım arkadaşlar. Zayıflamam lazım. Baklava yedim, kek yedim arkadaşlar. Ne yapacağım? İşte böyle yürüyüş, spor yapacağım. Oh. Nefesim daraldı. Şöyle arkaya çekmeye çalışıyorum ama. Şükür, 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 şükür. Şükür. Karşıya mı geçsem, buradan mı yürüsem? Denize mi baksam, buradan mı yürüsem? Biraz ileriden geçeyim. Oh. Oh. Ben yorulmadım hayat. Gelme üstüme. Ben yorulmadım hayat. Bir şarkı öğreneceğim bir gün de ne zaman? Gelme üstüme. La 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 la.
Lay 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 lay. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Şuradan geçeyim karşıya. O taraf deniz. Oh. Ay kız. Arkadaşlar gerçekten. Şuradan gideyim bari. Sanki deniz beni çağırıyormuş gibi. Şu ana kadar altı dakika oldu galiba. Arkadaşlar sizi seviyorum. Kalp kalp. Dostlar, kardeşlerim, hepinizi seviyorum. Sesim az çıkıyor dışarıdayım ya. Onun için galiba. Ah. Ben yorulmadım. Hayat. Gelmek ister. Ben yorulmadım hayat. Şimdi ben denize baka baka gideyim biraz, kapatayım. Deniz çok kalabalık arkadaşlar. Görünüyor mu? Millet gelmiş ama denize giren yok. Sahilde güneşleniyor herkes. Yanmak için. Ah. Ben de yürürken D vitaminimi alayım. Böyle güzel güzel yürüyeyim arkadaşlar. Şu an buradayız. Şu an buradayız. Devam ediyorum arkadaşlar. on beşinci dakika oldu. Evet arkadaşlar, yürüyüş devam ediyor. Benim gideceğim yer biraz uzakta kaldı. Galiba ben kaytaracağım ve Vaç'a döneceğim. Vaç'ta bir çay içeceğim. Sonra döneceğim tekrar. Hadi bakalım. Burası nerenin acaba? Tam bilemedim. Vaç'ın herhalde burası. Yok, Koala'nınmış. Koala'nınmış. Şurada bir çay içeyim ben. Ee, eve gidinceye kadar yüz elli kalori yakmış olurum. Arkadaşlar. Şöyle. Ay. Oturdum. Gelirlerse çay isteyeceğim. Çayımı içeceğim. Denize bakacağım. Ondan sonra eve geçeceğim arkadaşlar. Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi çayı söyledim. Çay gelecek. Aa, videomu kapatayım ben. Biraz yoruldum, şurada dinleneyim. Ondan sonra eve gideceğim. Hadi görüşürüz arkadaşlar.